Karşılaşmanın ardından Miha Zajc bizlerle birlikte Atatürk Olimpiyat Stadyumundayız. Öncelikle tebrik ediyorum. Kazanmak önemliydi. Kazanmak için zaten buraya gelmiştik. Bunu da başardık. Galibiyetle ilgili, bu akşamla ilgili öncelikle neler söyler?
About this night.
Yes, important win tonight. I think in the end we deserve it, but was a difficult match, especially first half. But then in the second half, I think we show more aggressiveness and better energy. And we have a game under the control. We dominate, I will say, 60-70 minutes of the game. And in the end, we deserve it. So important win tonight, and now focus on the next game.
Bizler açısından fazlasıyla önemli bir 3 puan oldu. Ve maçın sonucuna bakacak olursak, geneline bakacak olursak bana göre 3 puanı hak ettik. İlk yarı bizler açısından zorlu geçti. Bunu söyleyebilirim ama ikinci yarı daha agresif ve daha enerjik bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ve oyunu kontrol ettik. Oyunu domine ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle 60-70 dakika oyunu domine ettiğimizi söyleyebilirim. Netice itibariyle galibiyeti hak ettiğimizi düşünüyorum. Önemli bir 3 puan aldık. Şimdi önümüzdeki maça odaklanacağız.
Golleri ikinci yarıda bulduk ki o gol perdesinde Miha açtı ve gerçekten enfes bir gol attı bu akşam. Taraflı tarafsız herkes bu golü fazlasıyla beğendi. Golü için neler söyler?
Oh, and what would you like to say about your goal?
Yes, I mean, I think it was a great goal. I shot really well and it's go inside. But in the end, I think the most important thing that we won, that we show a great character, and that we win this game, and 3 points are now ours. And like I said, we should focus on the next game and try to win.
Evet, bence harika bir gol oldu. İyi bir şut çektim ve sonrasında top ağlarla buluştu. Ama sonuç olarak yine aynısını söyleyeceğim. Önemli olan bugün galibiyeti alabilmekti takım olarak. Bana göre çok iyi bir karakter ortaya koyduk maç içerisinde 3 puanı elde edebilmek için ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. 3 puan bizim. Şimdi bir sonraki maça odaklanacağız. O maçı da kazanmak adına elimizden gelenin en iyisini ortaya koyacağız.
Saruhan, aslında bir hafta geriye dönecek olursak derbi hiç beklemediğimiz bir sonuç, hiç istemediğimiz ve düşünmediğimiz bir sonuçla karşı karşıya kalmıştık. Ama ardından gerek kupada ortaya koyulan mücadele ve galibiyet, gerekse bu akşamki alınan galibiyet çok önemli. Sonrasında ve bundan sonrası için neler söyler, neler konuşuluyor ve Miha'nın düşünceleri neler?
And what are your thoughts for the future?
Yes, it was not easy after derby that we lost. We have to focus on our next game, and the next one was a cup game. And I think that already in the cup game we show how we have to play and how we can play. And today another, I think, good performance. And we show, like I said, I think team spirit and good energy, and that everyone is important for this team, also the players who are on the bench. And yes, now We know that we have a quality and we have to show on the pitch. We have 9 or 10 games until the end, and we have to win every single game.
Evet, kolay değildi. Özellikle derbi mağlubiyetinden sonra kolay bir süreç olmadı ama derbiden sonra oynayacağımız ilk maça odaklanmamız gerekiyordu ve o maç da kupa maçıydı. Bana göre kupada nasıl oynamamız gerektiğini, nasıl bir oyun ortaya koymamız gerektiğini bana göre herkese göstermiş olduk. Bugün de bu akşam da bana göre iyi bir performans ortaya koyduk takım olarak. Takım ruhunu gösterebildiğimiz için mutluyum ve iyi bir enerji ortaya koyabildiğimiz için mutluyum bu akşam. Herkes önemli bu takımda. Herkesin çok büyük bir önemi var. Bench'teki oyuncuların, ilk 11'deki oyuncuların, genel olarak herkesin çok büyük bir önemi var bu takımda. Ve biz zaten kalitemizi de biliyoruz. Şu an 9-10 maç kaldı ve bizim hedefimiz bu oynayacağımız tüm maçları kazanmak.
Çok teşekkür ediyorum ve bir kez daha tebrik ediyorum.
Thank you so much and congratulations.
Tebrikler, congratulations.
Thank you for the congratulations. Of course, it was a very hard game. We didn't play very well in the first half. Unfortunately, we received a goal also. But the team showed a good reaction, good compactness. And with the goal of Miha, which was really, really amazing, a wonderful shot, we came back to the game. And thanks to God, we turned the result. I think generally the team did well. We did a great effort and a great performance also. We are happy with the 3 points in this difficult away game, and we want to continue on our way.
Teşekkür ediyorum. Bana göre bu akşam zorlu bir maçtı bizler açısından. Özellikle ilk yarı göstermiş olduğumuz performans iyi değildi. Gol de yedik maalesef ama ardından takım olarak iyi bir reaksiyon ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ve iyi bir kompaktlık sergilediğimizi düşünüyorum saha içerisinde. Miha'nın da atmış olduğu harika golle beraber geri dönmesini bildik. İyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum ve Tanrı'ya şükür maçı da döndürmesini başardık. Genel olarak iyi bir efor, iyi bir çaba sergiledik saha içerisinde ve genel anlamda iyi bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim. 3 puanı aldığımız için oldukça mutluyuz. Özellikle bu zor deplasmandan bu 3 puanı almak bizler açısından çok önemli. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Şunu sormak istiyorum. Zajc'ın golüyle ilgili aslında yorum yaptı ama biz tribünde gerçekten hayranlıkla izledik. Sağdan izlemek nasıldı? Bir de kendi golünden önce de Zajc'la bir diyalog olmuş sanırım. O durumu da bize açıklayabilir mi?
You also made a dialogue with Miha Zajc. Can you also explain it?
Yeah, so about his goal, I think everybody Knew that Miha has his fantastic qualities with his passes and also distance shooting. He showed it in the past, and today also he scored a beautiful goal. He has a fantastic technique. So on this way, I also want to congratulate to him. And yes, like he mentioned before the corner, he told me that he has a feeling that I will score. I'm very happy that he was right about that. Arda gave a fantastic cross, and I was in a good position. Like I said before, we are happy with the 3 points. Of course, we can improve a lot of things, and we will work hard on that.
Miha'nın golüyle alakalı olarak Miha gerçekten harika bir kaliteye sahip bir oyuncu. Gerek paslarıyla olsun, gerekse uzaktan attığı, uzak mesafeden attığı şutlarıyla olsun kaliteli bir oyuncu. Geçmişte de zaten bu golleri görmüştük. Buna benzer golleri görmüştük. O kalitesini görmüştük. Bugün de bunu tekrar gördük. Harika bir tekniğe sahip Miha Zajc ve onu bu vesileyle tekrar tebrik etmek istiyorum. Golümle alakalı olarak korner öncesinde Miha gol atacağımı hissetti. Mutluyum ki o hissi gerçek oldu. Arda'nın da payını vermek gerekiyor çünkü o da harika bir orta çıkardı. Ben de doğru pozisyondaydım. Söylemiş olduğum gibi almış olduğumuz 3 puandan dolayı oldukça fazlasıyla mutluyuz ama geliştireceğimiz noktalar da hala mevcut. Bunlar üzerinde çalışıp yoğunlaşacağız.
Tabii özellikle Beşiktaş derbisindeki mağlubiyet taraftarlarda bir hayal kırıklığı yarattı.
Especially after Beşiktaş derby, after we lost, the fans had a disappointment.
Ama Fenerbahçe hala şampiyonluk yarışının içinde.
But Fenerbahçe is still in the way for the title.
6 puana düştü fark.
Now it's 6 points difference.
Taraftarlara bu konuda ne söylemek ister?
What would you like to say to the fans?
Onlara umut verici bir şeyler söylemek ister mi?
How can you give a hope to the fans about this?
Yes, like you said, Fenerbahçe will never give up. We are still dreaming, and we are still fighting, and we are still believing. Is very important because if you believe and work hard, you will get the result. So we believe in this. I just want to say to the fans that please believe in the team, support us like you did in the season, and we will give everything in every game on the pitch to get our biggest dreams and our targets.
Evet, söylemiş olduğum gibi daha önce de Fenerbahçe asla vazgeçmez. Bizler çalışıyoruz ve inanmaya devam ediyoruz ki bana göre inanmak çok ama çok önemli. Eğer inanırsanız ve inandığınız şey uğruna sıkı bir şekilde çalışırsanız sonucunu alırsınız. Bizler de buna çok inanıyoruz. Bu duruma çok inanıyoruz. Taraftarlara söylemek istediğim şey şu. Takıma güvensinler. Bizlere her zamanki gibi daha önce de göstermiş oldukları desteği sürdürsünler. Bu desteği her zaman hissetmek isteriz. Bizler de hedefimizi gerçekleştirmek adına sahada elimizden gelenin en iyisini ortaya koyacağız.
Did you see penalty position of the Enner Valencia? Do you have any idea about it?
I didn't see yet on video. I just saw live in the game. I cannot make any comment about it. In the game, it looked like a penalty. Enner also said that the defender kicked him, but I didn't see yet on video. Football is like this. I don't have to say anything about that. We didn't give up, like I said, and with the great, great team effort, we turned the game. We want to continue on this way.
Açıkçası maçtan sonra pozisyonu izleme imkanım olmadı ama canlı olarak maç içerisinde gördüğüme bakacak olursak çok fazla yorum yapamıyorum. Çok net bir şekilde görmedim Enner'in pozisyonu ama Enner'le konuştuktan sonra Enner'in söylediği rakibin ona darbede bulunduğu, rakibin ona vurduğu maçta penaltı gibiydi açıkçası maç esnasında ama söylemiş olduğum gibi videoyu seyredemedim. Enner'in sözlerine bakacak olursak o vurdu diyor. Futbolda böyle şeyler olabiliyor. Futbolda bu tip durumlar gerçekleşebiliyor ama burada önemli olan şey vazgeçmemekti. Takım olarak biz vazgeçmedik ve takım olarak güçlü bir efor ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Ve neticesinde de maçı döndürmesini bildik. Umuyorum ki bu şekilde devam edeceğiz yolumuza.
Bu bay haftasını geçtiler.
So you passed the bye week.
Puan farkı 6 ve artık son maçlara giriyoruz.
Now it's 6. The difference is 6. And we're approaching to the last games.
Yarış hakkında ne söyler?
What do you want to say the title race?
Yes, now we are at the end of the season. Like I said before, we are still believing and working very, very hard. It is going to be a very exciting period for us with 8 games in the Super League, and also we are in the semi-final of the Cup. We are looking forward to the next games and hope to get our desire, which is the title and also the cup. It's not a secret that we want to win both. Like I said before, we will give everything day by day, training by training, game by game, and hopefully, with the help of God, we will be also successful, because we believe that hard work always pays off.
Evet, sezonun sonuna yaklaşıyoruz. Bizler inancımızı sürdürüyoruz ve bu inançla beraber sıkı bir şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Heyecanlı bir süreç olacak bizler açısından. 8 maç kaldı Süper Lig'de ve yarı finaldeyiz Türkiye Kupası'nda da. Sabırsızlıkla oynayacağımız maçları bekliyoruz. Hem ligde şampiyon olmak hem de Türkiye Kupası'nı kazanmak istiyoruz. Bu bir sır değil. Bunun için mücadele ediyoruz. Gün gün, antrenman antrenman, maç maç çok daha sıkı bir şekilde çalışarak Tanrı'nın da yardımıyla umuyorum ki güçlü bir çalışmanın neticesinde istediğimiz şeye, istediğimiz hedeflere ulaşabileceğimizi düşünüyorum.
Teşekkürler abi.
Teşekkür ederim.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much.